Olmak üzere emeği geçen herkese en içten şükranlarımı sunuyorum. Sözlerimin başında Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanı olarak burada bulunmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Ülkemiz kurucu üyesi olduğu Avrupa Konseyi'nin rolü ve etkinliğinin artırılmasına büyük önem vermektedir. Geçmişten bugüne Avrupa Konseyi müktesebatı ülkemizde demokrasinin ve insan haklarının güçlendirilmesi yönündeki çabalarımız için önemli bir referans kaynağı olmuştur. Aynı zamanda demokrasi, insan hakları ve hukukun üstünlüğü ilkeleri doğrultusunda Avrupa Konseyi'nin değerlerinin geliştirilmesine aktif katkı sağlamayı sürdürüyoruz. Bu çerçevede başta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi olmak üzere Konseyin denetim ve insan hakları mekanizmalarıyla yakın işbirliği içindeyiz. Değerli katılımcılar, Avrupa Konseyi çatısı altında cezai konularda karşılıklı adli yardımlaşma hususunda temel sözleşme olan Ceza İşlerinde Karşılıklı Adli Yardım Avrupa Sözleşmesi'ne ek 3 nolu protokolün imzaya açılışını memnuniyetle karşılıyoruz. Söz konusu protokolün en önemli hedeflerinden biri de adli yardımlaşma evraklarının iletilmesinde elektronik haberleşme kanallarının kullanımıdır. Suçla mücadelede teknolojinin ve dijitalleşmenin tüm imkanlarını kullanmak gerekiyor. Dijitalleşme artık sadece teknolojik bir gelişme değil, aynı zamanda toplumsal yapının her alanında köklü değişimlere yol açan bir dönüşüm sürecidir. Hukuk ve yargı sistemleri de dijital çağın gerekliliklerine uyum sağlama çabası içindedir. Bu itibarla adli yardımlaşma süreçleri dahil yargısal işlemlerde dijitalleşmeyi destekliyoruz. Türkiye son yıllarda bu alanda önemli adımlar atmıştır. Bunların başında Ulusal Yargı Ağı Projesi UYAP Bilişim Sistemi gelmektedir. UYAP, adli işlemlerin elektronik ortamda yürütülmesini sağlayan bir bilişim sistemidir. 24'ü uluslararası olmak üzere 47 ödüle layık görülmüştür. Bu sistem sayesinde tüm adli birimlerle bakanlığımız, merkez ve taşra teşkilatı birbirine bağlanmıştır. UYAP ile davalara ilişkin dosya ve belgeler dijital ortamda görüntülenip dava açılabilmekte ve bu sayede fiziken mahkemeye gitmek zorunlu olmaktan çıkmaktadır.
25 milyon 29 bin kullanıcıya ulaşan ve günlük ziyaretçi sayısı 51 bin olan UYAP sayesinde savcılıklar ve mahkemeler tarafından bilgi ve belgeler artık saniyeler içerisinde temin edilebilmektedir. Kıymetli katılımcılar, Türkiye olarak teknolojiyi yargının hizmetine sunduğumuz bir diğer sistem sesli ve görüntülü bilişim sistemleridir, SEGBİS. Bu sistemle ceza infaz kurumlarında bulunan tutuklu ile hükümlülerin duruşma salonlarına getirilmesine gerek kalmaksızın görüntülü ve sesli olarak yüz yüzelik ilkesine uygun olarak görüşme yapılmasına imkan tanıyoruz. SEGBİS uygulamasıyla bugüne kadar toplam 4807 SEGBİS cihazıyla 6 milyon 859 bin duruşma gerçekleştirilmiştir. Bir diğer uygulamamız elektronik duruşma sistemidir. Elektronik duruşmayla hukuk davalarında avukatlarımız bulundukları yerlerden mahkemelere, duruşmalara katılabilmektedirler. Bugüne kadar elektronik duruşma sisteminin kurulu olduğu 2973 hukuk mahkemesinde toplam 3 milyon 752 bin elektronik duruşma yapılmıştır. Bir diğer uygulama elektronik tebligat sistemi ile resmi yazışmaları büyük ölçüde dijital ortama taşıdık. Bu sayede hem bilgi güvenliği ve kişisel verilerin korunması hem de maliyet tasarrufu sağlanmakta, böylece yargı süreçleri daha hızlı ilerlemektedir. UYAP Yargı Ağı dijital platformu üzerinden kolluk birimleriyle bilgi paylaşımı yapılarak suçla mücadelede daha etkili olunabilmektedir. Kıymetli katılımcılar, bugün bu salonda sınır aşan suçlarla mücadeleyi, yargıda dijitalleşmeyi, adalet hizmetlerinin çağın gereklerine uyumunu, insan haklarını, hukukun üstünlüğünü konuşurken tüm dünyanın gözleri önünde Gazze'de bir insanlık dramı yaşanmaktadır. Filistin topraklarında masum sivillerin, kadınların, çocukların bombalar altında hayatlarını kaybettiği, temel yaşam haklarının yok sayıldığı bir soykırım işlenmektedir. Gazze'de masum sivillerle birlikte insanlık ölmektedir. Sadece son 2 yılda 65 binden fazla masum insanın öldürüldüğü bir ortamda insan haklarından bahsetmek, 20 bine yakın çocuğun katledildiği bir ortamda çocuk haklarından konuşmak, 10 binin üzerinde kadının öldürüldüğü bir ortamda kadın haklarına vurgu yapmak, 250'den fazla gazetecinin öldürüldüğü bir ortamda basın özgürlüğünü ele almak mümkün olabilir mi?
Kim koruyacak yeni doğmuş bebekleri? Kim koruyacak açlıktan ölüme terk edilen çocukları? Kim koruyacak gözü yaşlı kadınları, anneleri? Kim koruyacak masum insanları? Onları adaletin dili olan, haksızlıklardan hesap soran uluslararası hukuk koruyacak. Harekete geçmesi gereken uluslararası kuruluşlar koruyacak. Ve en önemlisi insanlığın sarsılmaz onuru koruyacak. Ama maalesef Gazze'de yaşanan katliamlar ve soykırım uluslararası kurumları etkisiz kılmakta, hukukun işlevsiz kaldığını gözler önüne sermekte, bu durum uluslararası hukuka olan güveni de maalesef sarsmaktadır. Adalete, hukuka, demokrasiye, insan haklarına inanan burada bulunan bizler bu hukuksuzluğa engel olmalıyız. Temel insan hakları ilkeleri, coğrafyası ve inancı ne olursa olsun her insan için geçerlidir, her zaman geçerli olmalıdır. Bu değerlerin Filistin'deki masumların çığlıkları karşısında da aynı kararlılıkla savunulması aynı zamanda ahlaki bir sorumluluktur. Filistin halkının meşru haklarının korunması, uluslararası hukukun, bölgesel barışın, insanlığın temel gereğidir. Unutmayalım ki herhangi bir yerdeki adaletsizlik her yerde adalete yönelik bir tehdittir. Adaletin ve insan onurunun korunması sınır tanımaz, tanımamalıdır. Türkiye olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde her zaman adaletin, hakkın ve hakikatin yanında olmaya devam edeceğiz. Kıymetli katılımcılar, Türkiye'de hukuk alanındaki dijitalleşmeyi daha da geliştirmekte kararlıyız. Bu alanda gerçekleştirdiğimiz sistemleri ve tecrübeyi de bu ortak vizyonun parçası olarak paylaşmaya hazırız. 1959 Sözleşmesi'nin ilkelerini koruyarak dijital çağın fırsatlarını kullanmayı ortak sorumluluğumuz olarak görüyoruz. Bu süreci aynı zamanda hukuki, etik ve toplumsal temeller üzerine inşa etmeliyiz. Çünkü dijitalleşme adaletin hızını artırırken adaletin özünü, yani hakkaniyet ve tarafsızlık ilkesini zedelememelidir. Bu kapsamda ceza işlerinde karşılıklı adli yardım Avrupa Sözleşmesi'ne ek 3 nolu protokolünün imzaya açılmasını memnuniyetle karşıladığımızı ifade ediyor. Sizleri saygılarımla selamlıyorum.
Thank you, Minister. I now invite.